Rummenigge. Burada Rummenigge gidiyor. Rummenigge. Rummenigge. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Az kadro maçındayız arkadaşlar. Az kadro derken yani yedek hesaptayız ama ciddi maçlardayız. Challenge'sız, çünkü çok fazla challenge olunca insanlar diyor ciddi maçlar gelsin diyor. Ben de o ciddi maç severler özel video çekiyorum. Mesela ciddi maç severler şu an bu videoyu beğeniyor. Ben de bakıyorum ulan beğenisi fazla. O zaman millet ciddi maç istiyor diyorum. Ona göre de ciddi maç getiriyorum. Baba videoyu ben bildiğim maç. Kanala abone ol, yaslan arkana. Bekleyelim sağlam bir rakip gelsin. Tadından yenmeyen bir maç olsun kral. Haydi bakayım. Rakip geldi 5 çubuk. Bakalım nasıl bir adam. Nasıl bir adam karşımızdaki adam? Rakip aranıyor. Serhat BLG. 3. klasman. Güzel. Çiçek gibi adam geldi kral. Şimdi ne yapıyoruz? Bakalım bir takımımıza. Takımımızın son durumuna bir göz atalım. Aşağı bakan kimse yok. Neymar yukarı bakıyor. Neymar oynasın. Onun üzerine. Hadi Iniesta oynasın bugün Beckham yerine. Ronaldo Rummenigge mi oynayalım? Peki Ronaldo Rummenigge oynayalım baba. O da güzel. Salah mı oynayalım? Hadi ilk yarıda Salah oynasın. Takımda bayağı değişiklik yaptık. Upamecano'yu da al. Anasının nikahı 1, 2, 3, 4, 5. Az kadrodan 5 oyuncu değiştirdi. Oha, Mısır piramitleri rakip geldi. Adam Mısır piramitlerini dizmiş abi. Cruyff, Messi, Ronaldo.
Neydi lan?
Robson, Beckham, Vieira, Arnold, Robertson, Beckenbauer, Van Dijk ve Neuer. Anasının nikahı. Adam Mısır piramitlerini yapmış. Üstte de Mısır tanrısı olarak Ronaldo'yu koymuş. Gel bakayım Ronaldo'cum. Sen Müslüman adamsın. Farkındayım, öyle tanrı muhabbetlerini sevmezsin ama sadece burada bir ironi. Kendine gel. Evet hocam, Fenerbahçe vs YouTube Remzi Kamalak maçımıza başlıyoruz. Şimdi Patrick Vieira şöyle aşağı bir çekelim baba. Patrick Vieira hop, Upamecano geldi. Iniesta, Rummenigge, Ronaldo'ya kadar gitti top. Şöyle aşağı çekersek yukarı oynadığında taca çıkmaz mı? Burada artık pas hatası. Aha, verkaç yaptı. Eğer top alırsan bu adamın stoperi ileride. Offside. Orada bu akıllı Beckenbauer'ı kaçırdı yanlışlıkla. Beckenbauer geliyor, topu alsam net alırdım. Şöyle bir şey deneyeceğim. Upamecano bıraktı hocam. Carlos. Carlos'tan Neymar'a. Neymar yukarı oynadı Iniesta'ya. Iniesta'dan Neymar'a. Neymar. Şöyle Carlos'a. Carlos'tan Rummenigge'ye doğru olmadı Messi. Tamam. Tamam. Upamecano'yu çek abi. Ronaldo tek başına. Cruyff. Geliyorlar. Geliyorlar. Geliyorlar hocam. Neuer var kardeşim. Kalede Neuer var. Orta Doğu ve Balkanların Volkan Babacan'dan sonra en büyük kalecisi Manuel Neuer. Akıllı olacaksın. Çek. Peki. Hocam Neymar gidiyor. Müthiş kontra. Takımımızın zaten taktiği kontratak. Iniesta ne yaptın? Ağzını burnunu kırdığımın evladı. Senin ben sülaleni Iniesta. Geldin Neymar'ın önündeki topu aldın. Push herif.
Tamam, sakinim sakinim. Her şey geçti. Bir anlık öfkeydi. Ah, Iniesta hatasını telafi etmeye çalışıyor derken burada Manuel Neuer, Beckham var. Tamam. Artık o topu ver kanka ya. 500 kişiyi kapattım, daha ne yapabilirim kardeşim? Daha bir de faul mü Allah aşkına? 500 kişiyi kapat. Orada topu ayağıma vereceksin. Van Dijk kardeşim indirirse Iniesta Neymar'ı gördü. Rummenigge'yi gördü. Iniesta Salah'ı gördü. Ronaldo, Rummenigge. Ronaldo da fake attı, siz fark etmediniz. Ronaldo'dan tarihi fake kardeşim. Bak izle. Şu, bak bak bak. Hop. Yani şu bak. Bak vücut çalımı. Tık tık. Anladın mı? Olay. Golü izlettiği için çok teşekkür ederim kardeşim. Beni tanıdığın için izlettim büyük ihtimalle, videoda olduğum için. Seni seviyorum, teşekkürler. Gözünüz adam görsün. Gözünüz adam. Adam. Burada Rummenigge gidiyor. Rummenigge. Rummenigge. Ananı Hocam Neuer. Şimdi Van Dijk nereye gidiyorsun çiçeğim? Ben topa vur diye ileri bastım. Hayatımın anlamı. Kim üzdü seni? Tamam, şimdi kimi tutacağım? Rummenigge gelişine. Uçuklatır uçuklatır. Bak herkes şu an telefonun ekranı tutup buradan kendi dudağına bakabilir mi? Uçuklamış mı diye. Yorumlara yaz. Uçukladı mı uçuklamadı mı kardeşim? Hop Neymar. Hop takla. Neymar baba. Bunlar çarpışsa kaleci. Hatalı bir pas atsana lütfen. Tam zamanı. Ben eğer orada faul yaptıysam, şu az önce yoldan geçen motor benim <laughs> orada sırf golümü yediğini attırmamak için karaktersizlik yaptın. Kanka bak güzel oynuyorsun da bir pas hatası yap da. Güzel bir gol atayım ya.
Two added minutes has been indicated.
Uf, Iniesta'yı da getirdik ama. Van Dijk bıraktı Patrick Vieira'ya. Vieira'yı alamadı hocam. Şimdi Leo Messi. Ana. Top gider ilk yarı 2-0. Kardeşimle manyak bir maç halindeyiz. Dediğim gibi Askatto'dan 5 oyuncu çıkarmamıza rağmen devam aynı şekilde. 4 şuta 1 şut gayet güzel, gayet sapasağlam.
Everybody have a
Ve baktığımızda pas, rakibin pas daha fazla. Çünkü şöyle söyleyeyim, kardeşim harika paslaşmalar yapıyor gerçekten.
to this match
Şimdi birkaç oyuncu değiştirelim ya. Kimi alalım mesela? Sağ kanata Beckham'ı alalım Salah yerine. Öyle yapalım. Tamam mı? Ondan sonra Torres alalım Ronaldo yerine. Okey. Bir de Haaland'ı mı? Mbappe'yi alalım hadi. Mbappe, Torres, Mbappe aynen. Mbappe, Torres, Beckham. Bu üçlü iş yapar mı? Gerçek hayatta bir üçlü yan yana oynasaydı neler yapardı? Yazın yorumlara. Torres, Mbappe, Vieira.
Abi Iniesta da bir şey yapmadı yapmadı dedik de gerçekten iş yapıyor. Of, orada var ya Robertson ayağının altından geçse daha geçecek çok mevzumuz olurdu. Ama herkes keyfine baksın kral. Şu saatten sonra dert bizde ceket gibi, giymesek olmuyor, giysek terletiyor. Herkes aklını başına alsın kardeşim. Kale boş ama Van Dijk sen yılın erkeğisin. Yılın müdahalesi. Maçın gerçekten kırılma noktası. Ben de buradan gole gidersem gerçekten bunun baş sebebi Van Dijk'tır. Yani tebrik ediyorum Van Dijk'cığımı. Buradan Mbappe'nin ta babaannesine selamımı söylüyorum. Ninja Kaplumbağa zaten sevmem ben. Normalde kaplumbağa zaten sevmem. Kaplumbağa seven var mı arkadaşlar? Seviyorsanız da niye kaplumbağa seviyorsunuz? Manyak mısınız lan? Tamam. Konumuzla alakası yok. İşte kaderinden kaçamaz. Er ya da geç yaşanılacak olan şey yaşanır zaten kardeşim.
The attendance for this match is 71,550.
Gördüğünüz gibi Salih bizi kaderimize mahkum bıraktı. Ana ana ana. Kanka ama hiç pas hatası yapmıyorsun sen de karnı ya kardeşim. Karnı yüreğe ağrıyasıca diyecektim. Bizim burada böyle bir laf var. Yani arkadaşlar karnı yüreğe ağrıyasıca lafı. Dur. Hayır. Ha, aslında var ya dünyanın en sert lafı diyebilirim. Karnı yüreğe ağrıyasıca mesela örnek şöyle vereyim. Yüreğe ağrımak ne demek? Aşk acısı çekmek. Karnı ağrımak ne demek? Aç kalmak. Yani arkadaşlar hani ya ben ne diyorum ama <laughs> çocuk oynuyor keke. Çocuk oynuyor yapacak bir şey yok. Yani karnı yüreğe ağrıyasıca ne demek ya? Lafın bak derinliğine bakar mısın? Yani nereden bakarsan bak gerçekten tehlikeli bir laf. Yani bizde genelde derler. Maraş'ta çok denir. Karnı yüreğe ağrıyasıca derler. Tableti kapattım ben geri zekalı gibi.
<laughs> Tableti kapattım hata giderken. Hata giderken tablet kapandı ya.
Olaya bak anasını satayım. Şansımıza tüküreyim kanka. Yok o da yoruldu ya. Iniesta'yı kanata çekecektim. Beckham az bari az yoruldu. Yani yapacak bir şey yok.
Cristiano Ronaldo.
Kaleye dönmek ne? Salih.
Number 30, Lionel Messi.
Aha.
Number 11.
Oy, gole gidiyoruz, gole gidiyoruz, gole gidiyoruz.
Coming on the field, number 9, Kylian Mbappe.
<laughs> Upamecano. Karnın yüreğin ağrısın. Vallahi bak karnın yüreğin ağrısın. Ben 6 ay önce şut tuşuna bastım ya. Karaktersiz herif. Ya dur dur dur, zaten işler derin. Ver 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 Torres. Bıraktı Mbappe'ye. Mbappe Torres'e. Kanka adamın adamları alıyor da bizim adamlar niye almıyor? Çünkü bizim adamlar adam değil kanki. Anlatabiliyor muyum? Adam değilsiniz kanki. Bak bak bak. Haydi son saniye.
2 added minutes has been indicated.
Abi adamın Arnold'u ne kadar güzel pozisyon alıyor. Bizimki de eline alıyor en <laughs> fazla. Ya yürü git ya yürü git. Bu maçın hakkı bu değildi kardeşim be. Bu maç öldüyse hakkı bu değildi. Kabul etmiyorum. Kabul ettiremezsiniz. Tabletimiz kapandı. Kendi kalemizi attık. Salih güzel oynadı. Salih de herhalde. Tebrik ederim gülüm. Güzel oynadın gülüm çiçeğim.
Everybody, and please, we thank our to one of our fan club
Yani şutlar ortada. Adam dediğim gibi çok fazla pas yaptı. Ve pasları da güzel isabetli gitti. Sapa sağlam oynadı. İşte bizim gevşekliğimiz. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.